Herkese merhaba. Bu videomuzda Dark markasının bu sefer motosikletlerde Android Auto ve Apple CarPlay uygulamamızı sağlayan, yani sürüş sırasında telefonumuzu bir defa bağladık mı adeta telefonumuza bir daha dokunmamızı gerektirmeyecek güzel bir üründen bahsediyoruz. Motorcunun motor kullanmasında en büyük sıkıntılardan biri tek el gazdayken tek elin telefonda olması. Frenler filan araba gibi değil arkadaşlar. Bunda dört teker yok. Güvenlik açısından çok önemli bu cihaz. Ya kameraman arkadaş yaklaşırsa şu anda biz Apple CarPlay'i bağladık. Bir tarafta navigasyon, bir tarafta Spotify açık. Onu istediğimiz gibi çalıştırabiliyoruz. Cihazın menüsüne geldiğimizde Apple CarPlay kusursuz olarak çalışıyor. Android Auto'nun refleksini de yine videonun içinde göreceksiniz. Ekran son derece parlak. IPX67 sıvı dayanımı var. Tüm bunların sayesinde motorcu neye dayanıyorsa yağmur, çamur, kar siz neye dayanabiliyorsunuz? Ekranda ona dayanıyor. O yüzden de bu cihazı kullanmak son derece kolay ve güvenli. Yani her türlü hava şartında kullanabileceksiniz. Ben benim için önemli olan özellikleri sayayım. Ee, navigasyonda sesli komutla birazdan uygulamalarını zaten her şeyi gör, göstermeye çalışacağız sizlere. Google Maps'ten mesela voice command yaptığınızda bir e, bir adresi tarif ettiğinizde hemen o adresi buluyor ve o adresi sadece siz tek tıkla işaretleyip gidebiliyorsunuz. Bu da tek elle navigasyon kullanmak zorunda olan kurye veya günlük motor kullananlar için bence çok önemli. Onun dışında müzikleri tabii ki Spotify'dan vesaireden interkom sisteminize ya da bluetooth kulaklığınıza eğer bir defa kaskın içine tek kulaklık takarsanız onun üzerinden verebiliyor. Yani konuşmanızda ciddi kusursuza yakın bir ses alabiliyorsunuz motor ortamında olabildiğince. Bunun dışında parlak ekran olduğu için gündüz kullanımı çok kolay. Menüsünde benim hoşuma giden gündüz ve gece geçim, renk geçişi, parlaklık geçişini çok kolay bir tuşa koymuşlar. Onları zaten birazdan göreceksiniz. Eldivenle kullanılabiliyor olması, motorcu açısından tek elinle ısırıp eldiveni giderken çıkarmaya çalışması falan gibi. Ben de eskiden motor kullandığım için, yani 50 bin kilometre motor kullanmışlığım var. O yüzden e, bunlar önemli şeyler. Motor kullanırken hem güvenlik açısından hem de konfor açısından önemli. Bu cihazın birazdan bütün özelliklerini yakından bakacağız. Ve son olarak da şunu söyleyelim. Ana ekrana kameraman arkadaş yaklaşırsa bu cihazın benim en beğendiğim özelliklerinden bir tanesi de AirPlay olması. Yani bir yere gittiniz buradan görüntü de verebiliyorsunuz. AirPlay destekleyen tüm görüntüleri de alabiliyor. Android Auto da var. Daha bir cihazda ne olsun? Resmen arabanın bütün konforunu motosiklete taşıyoruz. Ama taşıdığımız daha büyük bir şey var ki o da güvenlik bir otomobildeki gibi nasıl sürüş yaparken elimizi direksiyondan ayırmayın diyorsak motosiklette o çarpı 4 bunda 2 teker var unutmayın belki 4 tekerlik bazı motorlu olanlar hemen söyleyebilir ama 2 tekerlekli cihazda eliniz devamlı gidonda olacak. Bu cihaz size bunu sağlayacak arkadaşlar. Şimdi kurulum, yakın çekimler, eldivenle deneyim hepsine birlikte Yakından bakalım. Videomuzun bu bölümünde Dark'ın Android Auto ve Apple CarPlay destekli motosiklet ekranını. Tabi bu aynı zamanda Intercom'da destekli. Montaj yapacağız. Motorumuz X-Max. Bu 250 cc'di diye hatırlıyorum. Şimdi montaja başlayalım. Bütün aparatlar burada gözüküyor. Yalnız bir dakika montaja başlamadan şurayı da gösterelim. Burada bir gidon barı var. Arkadaşımız sonradan eklemiş. İşte bardaklık veyahut da şişelik diyebileceğimiz bir şey. Bir de burada e, rüzgarlığın arkasında yine bir aparat var. Buraya telefon aparatı eklemiş. Çok uzun süredir bunu kullandığı için yerinden sökmek istemedik. Bu videoda kolaylık olsun diye bara takacağız. Ama şöyle bir durum var. Burada görmüş olduğunuz bilye aparatı. Bu da hiçbir aparat yoksa motorda dikiz aynasını şu şekilde çıkardıktan sonra bu araya koyuyorsunuz. Bu arada tekrar aynanızı geri taktıktan sonra yani iki aynası olan daha doğrusu aynası olan herhalde her motorda vardır diye tahmin ediyoruz. Kırıp kopmadıysa rahatlıkla takılabiliyor. Biz burada boruya uygulayacağız. İki tane farklı boru çapına göre burada görmüş olduğunuz gibi U tipi adaptör var. Bu U tipi adaptörlerden e, biz burada küçük olanı kullanacağız. Çünkü bizim barımız küçük, bisikletlere de oluyor arkadaşlar. Çizmesin diye belki şunu üzerinden çıkarıp buna atmamız gerekebilir borumuzu. Şimdi kuruluma başlayabiliriz. Kolaylık olsun diye ben de yardımcı olayım. Dur alttan tutayım. Tamam. Bu bölümde boruyu nasıl kavradığını alttan görebiliyorsunuz. Şöyle bardak var diye biraz daha zor ama evet. Biz tabii montajı burada iki e, aynanın altındaki bu özel aparata daha doğrusu arada kalan bu bara yapıyoruz. Ama şöyle bir durum var. Gidonu oynattığınızda navigasyonunuz veya Apple CarPlay'niz de bu kurulumda oynayacaktır. O yüzden eğer oynamasını istiyorsanız bu aparata yani böyle bir ara aparat alarak bu hangi markanın da GP, GP'nin Composite bir ürünü. Bunun motorlara göre versiyonları var. Şöyle göstereyim ben bu arada. Arkadaşımız o montaj işine devam ederken. Dolayısıyla burada böyle bir sabitleme aparatınız varsa rüzgarların hemen arkasında burada da GPS e, veyahut da artık siz tabi sadece GPS değil Spotify vesaire Android Auto ve Apple CarPlay için kullanacağınız için hepsini Buraya konumlandırabilirsiniz. O zaman dönmeyecektir arkadaşlar. Ama gidonda biz bu senaryoda arkadaşın motorunu da çok e, oynamamak namına gidonda gidiyoruz. İkinci aparatta o bilyeyi ağzına alıp şu şekilde bizim ürünü de oradan tutmayı sağlayacak. Şöyle kavradı. Evet şu anda açısını istediğimiz gibi verebiliyoruz. Şimdi bu arada şu cihazın arkasında bir gösterelim. Şöyle bir burada bir vidası var. Onu da göstermek önemli. Buradaki vidadan Araçtan nasıl çıkıyor? Buradaki vidayı söküyorsunuz. Sonra buradan ittiriyorsunuz. İçeriden cihaz çıkıyor. Yani yanınıza almak kolay. Hatta çıkaralım. Şöyle bastığınız an yanınıza alıyorsunuz. Dolayısıyla güvenli. Buradan da şarjı alıyor zaten. Takalım tekrar geri. Tek hareket çıt etti. Ardından da tek vidayla sıkıyoruz, kitliyoruz. Bu da seyahat sırasında %100 güvenli hale getiriyor cihazı. Şimdi buradaki bilyeyi buradaki adaptöre... Evet içine girdi. Tamam. Bunun yüksekliği tabii size fazla geliyorsa bunun yüksekliği açısından şöyle yapılabilir. Bu yan döndürülebilir. Şöyle yapalım. Bunu bir gevşetelim istiyorsan. Şöyle gevşetelim. Böyle alalım. Böyle ileri doğru almak istiyorsanız mesela. Bakın burada bir ikili açı oluştu. Şimdi ben bunu diğer tarafa da geleyim. Oradan göstereyim. Şöyle. Evet. Burada biz bu tarafa doğru büktük. Bir de böyle yaptık. Biraz daha hem yüksekliğini size göre aldık ama tabii sizin kaskınızın vizörü olup olmaması, altı çenesi açılan falan kask kaskınızın moduna göre onu belirleyecek olan sizsiniz. Böylelikle şöyle aşağıdan da gösterirse herhalde yerleşim belli olmuştur. Evet. Güç bağlantısı USB üzerinden oluyor. Tabii soketler yağmur almasın diye böyle yapılmış. Görmüş olduğunuz gibi şimdi bunu cihazınkine bağlayacağız. Bir içinde çizgi var. O yüzden hizasını kaçırmak çok kolay değil. Burada bir çizgi var. Burada da bir çizgi var. Dolayısıyla tek yönde takıyorsunuz. Ardından da vidalıyorsunuz. Bu arada eğer aracınızda USB yoksa eski bir tip motor kullanıyorsanız ya da USB portu yaptırmadıysanız böyle bir adaptörü de var. Buradan direkt aküden de güç alabiliyorsunuz aynı mantıkla. Biraz güneş azaldı. Işığımızı da açalım. Evet, tamam. Şimdi USB portumuz neredeydi? USB portumuz herhalde. Evet bu bölgede. Motorumuz çok temiz değil o yüzden. Şimdi arkadaşımız montajı yapsın. Biraz açalım bu bölüm daha rahat gözüksün diye. Tabi kutu olunca içeride her şeyi çekmek zor oluyor. Tamam. Şimdi ben biraz yaklaşayım o kısımda gözüksün. Evet. içeride burada. USB'mizi takmış olduk. Şimdi bunun kablolaması var tabii ki. Arada bulutlar geliyor gidiyor. Evet. Şimdi biz burada tabii kablolamayı çok hassas bir şekilde yapmadık. Bu aralardan bunu muhtemelen içeri doğru geçirip hani bu kapandığı yerlerde pinleriyle beraber yapılabiliyor mu diye bakmak lazım. Biraz da tabii gidonun oynama mesafesiyle Evet yani bu şeyle alakalı sizin Gidon'u ne kadar oynatmak istediğinizle alakalı kurulum bitti. Eğer buradan bunun altından geçirelim diyorsanız bunun altından geçirebilirsiniz. Şöyle bir tur dolarsınız mesela bu tamamen size kalmış ne kadar Gidon'u oynattığınızla alakalı montajımız tamamlandı. Dark'ın Android Auto, Apple CarPlay destekli motosiklet ürününde görmüş olduğunuz gibi menülerimiz karşımızda. Burada Android Auto, Apple CarPlay, AirPlay ayarlarının hepsini bulabiliyoruz. Cihaza micro kart girişi de var. Dolayısıyla uzun yolda müzik dinlemeyi ya da işte sevdiği filmlerin falan e, konuşmalarını dinlemeyi sevenler için bu önemli. Bluetooth ile iletişimi şu işe yarıyor. Bluetooth'tan cihaza bağlanıp Android Auto, Apple CarPlay senkronizasyonu yapıyorsunuz ama bir de cihaza Bluetooth'la interkomla intercomla bağlanıyorsunuz. Dolayısıyla telefonunuz çaldığında CarPlay ya da Android Toto üzerinden interkomdan kulağınıza geliyor ses. Dolayısıyla uzun yolda rahatlıkla kullanmış oluyorsunuz. Bu ünite üzerinden her şeyi yönetmiş oluyorsunuz. Şimdi ayarlar menüsüne geldiğimizde şöyle tıklayalım. Sisteme geldiğimizde duvar kağıdı değiştirme var. Açılışta işte hayalinizdeki motosiklet olabilir, almayı her zaman hayal ettiğiniz ya da kendi motorunuzla olabilir. Bir görsel koyabiliyorsunuz. Dil. Burada Türkçe desteği var. Zaten tonla dil desteği var. Ama Japonca falan geçmek istemeyenler olacaktır. Bu menüyü geçeyim ben. Tarih saat var, güncelleme var. Ondan sonra sistem versiyonunu görüyorsunuz. Burada ayarlarımız genel olarak bu kadar. Geriye geldiğimizde bir de en çok kullanılacak ayar olduğu için göstermekte fayda olduğunu düşünüyorum. Gece ve gündüz ayarını hızlı yapmışlar. Yani siz menüye e, gösterme ayarlarının içine girip normalde buradan e, görüntü ayarları, ışık seviyesi, gündüz geceyi ayarlamanız gerekiyor ya. Bunu normalde ana sayfadan şuradan gündüz gece olarak basarak kolaylıkla da ayarlayabiliyorsunuz. Eğer gece sürüyorsanız motoru gözünüzü almasın diye. Bunu buraya koymaları çok pratik olmuş. Motorcu için önemli. Elini gidondan çekmeden kullanabilmek açısından. Wi-Fi ve Bluetooth zaten protokoller olarak biliyoruz. Telefonun eğer hotspotunu vesairesini bağlama falan filan gerekiyorsa. Bluetooth zaten cihazın Bluetooth menüsünden interkoma vesaire bağlanmak istiyorsanız diye. Ee, onun haricinde burada fabrika ayarları ve diğer şeyleri görüyorsunuz. Şimdi bizim en önemli göstereceğimiz şey telefonla artık bağlantı kısmı olmalı bence şöyle gelelim. iPhone'umuz nerede? iPhone'umuzun burada görmüş olduğunuz gibi Bluetooth açık. Şöyle iPhone menüsünü de gösterelim. Bluetooth açık. Buradan CarPlay'e bas, basıyoruz. Ondan sonra tıkladık. Eşle diyorum. Zaten ekranda da çıktı. İzin ver diyorum. Her zaman olduğu gibi Apple CarPlay ürünlerinde kullan diyoruz CarPlay için. Ve görmüş olduğunuz gibi CarPlay karşımızda. Ben bundan sonra telefonu şöyle bırakayım. Artık telefonu öyle çok kontrol etmeme gerek yok. Burada görmüş olduğunuz gibi bütün menü karşımıza çıkıyor. Navigasyon vesaire filan. Bu arada biz parlaklığı belki de fazla açtığımız için ee, size ekstra parlak geliyor olabilir ama normalde bu kadar parlak açmanıza gerek yok. Biz gün ışığı olunca e, ciddi yükselttik. Burada haritamız, mesajlarımız, yani Apple CarPlay'de ne kullanabiliyorsanız hepsini görebiliyorsunuz zaten. Zoom mesela Skype, işte Spotify hepsi zaten buradan yönetilebiliyor. Telefonla konuşmamız yine aynı şekilde, intercom üzerinden bağlanarak yönetilebiliyor. Navigasyon tarafına da geldiğimizde herhangi bir mesela buradan, ondan sonra benzin diyelim herhangi bir istasyon totali seçtik. Bu zaten yaptığımız iş öylesine. Ne kadar hızlı çalıştığını görün diye gösteriyoruz. Git dediğimizde doğrudan bize rotayı çıkardı. Burada tabii evet ses, sesi de kapatabiliriz. Yani bizimle şu anda konuşmaya da çalışıyor. Evet sesi uyarılar olarak ayarmak ya da kapatma olayını hepsini yapabiliyoruz. Ana menüye geri dönme hızını görüyorsunuz. Yani bir yerden bir şey çalmaya başladığınızda bu arada herhangi bir mesela parçayı çalmaya başladığınızda anında arşivden parçanızı da çalabiliyor. Yani Apple CarPlay'i sorunsuz olarak, kusursuz olarak, gecikmesiz olarak kullanabiliyorsunuz. Bence en önemli olay o. Navigasyonun çok tepkime olarak rahat çalışıyor olması. Burada görmüş olduğunuz gibi. Videomuzun bu bölümünde Android Auto'ya bağlanacağız. Android Auto'ya bağlanmanın kuralı belli. Cihazı Android Auto'ya getiriyoruz. Wi-Fi'mizi ve Bluetooth'umuzu açıyoruz. Her zaman olduğu gibi Bluetooth'tan ilk eşleşmeyi yapacak. Wi-Fi'den bağlantının devamı gelecek. Buradan istek attı zaten hemen biz şöyle yapalım aşağıdan da gösterelim. Bağlantıyı tıkladığımızda kısa bir süre içinde Bluetooth'tan zaten datayı alıyor. Eşleştir diyoruz. Ekrandaki şifreyi gösterdi. Eşleştir dedikten sonra Android Auto her zaman olduğu gibi Wi-Fi protokolünü devreye sokuyor ve Wi-Fi'den iki cihaz bağlanıyor. Zaten 5.8G'ye kadar bir bağlantı hızı var. Bu arada kullandığımız cihaz Android olarak A53'tü diye hatırlıyorum. Ee, pardon M M53 müydü? Neydi telefon? Ha 53 tamam. Dolayısıyla güncel bir Android sürümü kullanmanız önemli. Şimdi cihaz geldi. Android Auto'yu bilenler zaten bilecek. WhatsApp burada Spotify, telefon, takvim, Skype. Burada zaten Android Auto'da bulabileceğiniz her şey var. Yandex falan da çıkıyor genel olarak. Ekranda müziği açtığımız zaman burada müziğin çaldığını duyuyoruz. Şu anda kendi üzerinden çalıyor. Bluetooth'tan eğer bir interkom veya benzer bir şeyle eşlerseniz o çalacaktır. Onun haricinde buraya girdiğinizde klasik mesela MNG kargo vesaire buradan herhangi bir şey seçebiliyorsunuz histori'den arkadaşlar. Tekrar geri geldiğimizde de yarım ekran olarak da yine kullanabiliyor. Biz burada tepkime hızını önemsiyoruz esas. Şöyle bir mesela Eyüp Sultan evet. Eyüp Sultan Camii. Şöyle yapalım. Eyip bir daha tıklayayım. Eyüp Sultan Camii. Bunu motorda giderken yapıyor olmak güzel. Motorda çünkü tek tek tıklamak oldukça sinir bozucu bir şey olacaktır diye tahmin ediyorum. Buradan 7 dakika diyor. Şöyle tıklayalım. Olduğumuz yer yakın olduğu için 7 dakikada gidebiliyoruz. Bu arada navigasyonu hızlı bir şekilde çevirebiliyor olmak. Ortala dediğimizde anında geliyor olması tepkileri son derece hızlı. Yani bir araba versiyonu kullanıyormuşsunuz gibi pratik olduğunu görebiliyorsunuz. Android bölümü de bu kadar arkadaşlar. Tabi ana menüye geldikten sonra çık derseniz de yine ana menüsüne geri gelmiş oluyorsunuz. Videomuzun bu ara bölümünde eldivenle çalıştığını da göstermek gerekiyor. Çünkü malum motor kullananlar eldiven kullanabiliyor. Şöyle yapalım. Evet. Normal bir motosiklet kullanıyormuş gözünden. Eldivenler ne kadar rahat kullanıldığını görmekte insanı gerçekten etkiliyor. Çünkü motorda eldiveni çıkarmak falan giderken o oh, inanılmaz bir der zaten. Son derece kolay tepkime hızını görüyorsunuz. Eldivenin markasını, modelini merak eden olursa eldivenin modelini de alta yazmaya çalışırız videoda. Ama son derece hızlı çalışıyor. Hatta eldiveni bir döndürelim bence eldivende bir özel bir şey olmadığı gözüksün. En önemlisi o. Eldiven öyle özel parmak uçları falan açık falan bildiğiniz normal motorcu eldiveni yani. Videomuzun bu bölümünde Bluetooth e, bağlantısı ve Airplay'den bahsedeceğiz. Bluetooth iletişimi ne için önemli? Bu cihazın interkom veya Bluetooth kulaklıklara bağlanması için önemli. Yani cihazı bir defa Apple CarPlay ya da Android Auto için bağlandığınızda burada eğer intercomunuz da varsa burada Bluetooth listesinde onu görüyorsunuz. Gördükten sonra onu seçtiğinizde cihaz üzerinden Bluetooth kulaklığınıza interkomunuza bağlanmış oluyorsunuz. Bu sayede e, isterseniz arka koltukta oturan motosiklet için konuşuyorum. İsterseniz de motoru kullanan e, siz e, bağlanabiliyorsunuz. Dolayısıyla motorun ee, bu şu anda bağladığınız Dark Multimedya ünitesi üzerinden sesi almış oluyorsunuz her türlü işlem için. Şimdi bu kısımdan bahsettik. Micro SD kart slotu yanında tornavida ile açıp bağlayabiliyorsunuz Micro SD'yi. Burada da eğer multimedya dosyalarınız varsa onu doğrudan oynatabiliyorsunuz. Biz AirPlay yapacağız yani görüntü aktaracağız. AirPlay'e geldiğinizde zaten bütün şifrelerin 8 olduğunu söylüyor. Ee, iPhone'umuzda Wi-Fi açık. Burada bağlanıyoruz şu anda. Ee, şifremizde 8 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet katılıyoruz. 8 tane 8'i söyledik. Katıldık. Daha sonra sağdan aşağıdan screen cast'i seçtiğimizde ekran yansıtmayı AirPlay olarak gördü. Tabii ki bu iş için biraz bekliyoruz. Yani bunun wi fine bağlanıyor aynı network'e ve AirPlay'imiz geldi. Artık boş bir yere basalım şöyle atalım. Görmüş olduğunuz gibi telefonumuzu birebir yansıtabiliyoruz. YouTube'a geldiğimizde de Tor elektronik egzozlarını yapalım. Bu elektronik egzozlar bu arada arkadaşlar tabii ki e, motor denemedik ama motor sikletlerde de kembas hattı olan motorlarda da takılıp çalıştırılabilir. Özellikle skuterların altında boş yer olduğunu düşünüyorum ben editör olarak. Dolayısıyla benim motorum dikkat çeksin diyen maxi skuter sahipleri varsa onlar da Tor elektronik egzozlu. Burada görmüş olduğunuz gibi 20 küsür araba sesini e, motorundan verme şansına sahip. Bizim için tabi bu videoda ne yapıyoruz biz? Youtube'da aslında video içeriği e, Airplay nasıl yaptığını gösteriyoruz. Telefonu tekrar dikey yapalım. Evet. Bu bölümde tamamlandı. Bu bölümde herkes şunu söyleyebilir. Motoruma ben böyle bir şey taktım ama ben bu motoru sokakta bırakıyorum. Ne yapacaksınız? Kontağı çevireceksiniz arkadaşlar. Motordan inmeden evvel arkada bir tane vida var. Arkadaşımız yakın çekim yapsın. Vida açıldı. Biraz uzaklaşalım. Kameraman arkadaşımdan hocam. Şuradaki çenti ittiriyorsunuz aldınız ve motordan uzaklaşarak arka cebime bile atarak gidebiliyorum.